Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, güzel oyuncu Hande Erçel'in setten yeni görüntüleri geldi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi altıncı bölüm setinden kamera arkası görüntüleri sizlere sunuyorum. Dün akşam Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi altıncı bölümünün ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Çok heyecan dolu güzel bir fragman oldu. Ee, resmen Sen Çal Kapı fanları delirdi. Bakalım yirmi altıncı bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.